Niye bana sormadan hareket ediyorsun Hakan?
İyi de karıcığım sen bana ne yaparsan yap ama çabuk yap demedin mi? İşte Ali'den daha iyisini mi bulacağız ya?
Buldum işte Zeynep.
Zeynep olmaz.
Ne demek olmaz, kız işletme okudu. Ali ne anlar turizmci?
Olur mu ya? Asıl turizmciler anlar bu işte.
Sus Allah'ını seversen.
Ya susayım da Ali bugün geliyor.
Heh, Zeynep de bugün geliyor. Dağıttığınız gibi toparlayın Hakan Bey.
Ya yine her şey benim üstüme kaldı ya.
Zerre kadar umrunda değil değil mi? Hamileyim ben diyorum sana, hamileyim.
Biliyorum karıcığım biliyorum. Hem de beş aydır bu durumun farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Gelsinler beraber çalışsınlar, ne yapalım?
Şaka yapıyorsun herhalde. Hayatta olmaz. Zeynep hayatta kabul etmez. Zaten ayrılmışlar.
Biliyorum, Ali ile konuştum. Ama galiba durum ciddi.
Kızı aldatmış tabii.
Olur mu öyle şey ya? Ali kim, aldatmak kim?
Öyle mi?
Tabii canım. Ali'nin böyle durumlarda eli ayağı birbirine girer. Hey benim saf arkadaşım be.
Hakan, gözümün önüne ne geliyor biliyor musun?
Heh. Ne geliyor hayatım?
Böyle bir mahkeme salonu. Bir yanda sen, bir yanda ben.
Ya, ya ben şimdi ne dedim karıcığım ya? Lan ben bir de üç çocuk istiyordum ha. Ah benim salak kafama.
Tamam Hakan, konuşacağız biz seninle bu konuyu. Nasıl bana sormadan böyle bir şey yaparsın inanamıyorum sana. Konuşacağız tabii, konuşacağız seninle. Hoş geldin Zeynep. Kusura bakma, sinirlerim tepemde.
Hayırdır, ne oldu?
Bu Hakan var ya bu Hakan. Öldüreceğim ben onu.
Niye, ne yaptı ki?
Ne yapacak abi ya? Bana sormadan iş yapıyor. Ben de delirdim tabii. Açtım ağzımı, yumdum gözümü.
Bunun için mi kavga ettiniz?
Herhalde be abi. Sonuçta bu iş için söz verdim ben sana.
Tamam mı abi? Sıkma canını. Bakarız bir çaresine.
Ne demek olsun? Beyefendinin kafeye bile uğradığı yok. Bir de başımıza patron kesiliyor.
Söz vermiş bir kere canım, ne yapacaksın?
Vermesin efendim. Ben onun işine karışıyor muyum? Yani arada sırada karışıyor olabilirim ama o benimkine karışamaz. Burada benim sözüm geçer.
Büyütme. Yani böyle bir şey için kavga etmeye gerek yok. Ben başka bir iş bulurum.
Olmaz, ben sana söz verdim bir kere.
E, Hakan'ın arkadaşı ne olacak peki?
Ee, garson olsun o da. Tamam mı?
Ya Serap ben za...
Tamam mı? Sen onu söyle.
İyi peki.
Ne olursa olsun beni yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Niye öyle bir şey yapayım canım?
Hayır, yani baştan konuşalım da ona göre.
Tamam. Sen de Hakan'la barışacaksın ama. Yani benim yüzümden aranız bozulursa anlaşmamız da bozulur.
Canım canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen bu hamilelik meselesini bayağı abartmışsın ya.
Doğdu doğacak amcası.
Serap kahveyi buna mı?
Aa, Zeynep.
Şey Hakan, sen Ali'yi buraya iş için çağırmadın değil mi?
İş için getirdim canım. Hani beraber çalışacağız dedim ya.
Hayda, ben sana söyledim ya Zeynep benim yerime bakacak diye.
İyi ama ben e, Ali'ye söz verdim.
Niye söylemiyorsun Hakan?
Canım sen niye söylemiyorsun?
Tamam. Tamam arkadaşlar. Sorun değil. Ben giderim.
Bir dakika ya, sen, sen hiç zahmet etme. Ben giderim.
Tamam olur.
Niye ben gidiyorum ya? Sen git.
Ya az önce sen demedin mi ben giderim diye?
Az önce sen de ben giderim dedin. Senin derdin ne ya? Niye beni takip ediyorsun?
Ben seni niye takip edeyim ya? Her yerde karşıma çıkan sensin.
Yok canım.
Ya ne? Eve gidiyorum orada, buraya geliyorum burada.
Merak etme, bir daha çıkmayacağım karşına.
Etmiyorum zaten.
Zeynep, nereye gidiyorsun kızım? Söz verdin bana.
Ya tamam Serap, o kalsın, ben gidiyorum.
Ali nereye abi? Ne konuşmuştuk biz?
Ama o...
Ama o...
Bana bak.
Bana bak.
Ya arkadaşlar, sizin ikinizin de işe ihtiyacı yok mu?
Var.
Alın size iş işte. Bizim de gözümüz arkada kalmaz.
Tabii canım. Hem en son işe aldığımız eleman küllükleri bile alıp götürmüş.
Çalıştırın kazanın, fifty fifty bölüşelim.
Eti sizin, kemiği bizim canım.
Olabilir aslında.
Yani mümkün.
Evde nasıl anlaştık? İki medeni insan gibi. Gerekmedikçe konuşmak yok.
İş yapıyoruz sonuçta.
Tamamen dostluk çerçevesinde.
Tabii abi, buyurun. Bu da dükkanın anahtarları.
Alın bu da kasanın anahtarı. Öptük sizi. Bye bye.